YouTube kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok lezzetli harika bir sebzeli bulgur pilavını hazırladım. Mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim lezzetli ve kolay bir tarif ve sizleri fazla bekletmeden buyurun hemen tarifimin yapımına geçelim. Tencerenin içine bir yemek kaşığı tereyağını koyup erittim. Ardından dört yemek kaşığı da sıvı yağını ilave ediyorum. Burada da yemeklik doğranmış bir baş kuru soğan var. İçine ilave ederek soğanların rengi hafif dönünceye kadar bu şekilde güzelce karıştırarak kavuracağım. Soğanların rengi hafif dönünceye kadar kavurdum. Şimdi küp küp doğranmış bir adet patates, iki adet yeşil biber ve bir küçük adet de patlıcan ilave ediyorum. Hepsini beraber güzelce karıştırarak birkaç dakika bunları da güzelce kavuracağım. Sizin elinizde hangi sebzeler varsa bulgur pilavını onlarla hazırlayabilirsiniz. Dilediğiniz sebzeyi kullanabilirsiniz. Tencerenin kapağını kapatarak bu şekilde birkaç dakika güzelce pişireceğim. Sebzeleri yeterince kavurduktan sonra şimdi bir yemek kaşığı domates salçasını ilave edip birkaç dakikada domates salçasını güzelce kavuracağım. Salçayı kavurduğumuz zaman yemeğimiz çok daha lezzetli oluyor. O yüzden iyice kavurmaya özen gösterelim. Salçayı da yeterince kavurduktan sonra yemeklik doğranmış iki adet domates ilave ediyorum. Domateslerin kabuklarını da soydum. Bu arada az önce içine koyduğum patlıcanı da bir on dakika tuzlu suda bekletmiştim. Unutmadan onu da sizlerle paylaşmak istedim. Ve baharat olarak da birer çay kaşığı pul biber, karabiber, bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Hepsini beraber şöyle güzelce karıştıralım. Ve bu aşamada yıkanmış iki su bardağı bulgur ilave ediyorum. Ve bulguru da ilave ettikten sonra tekrardan güzelce kavuracağım. Ve bu kavurma işlemi çok önemli. Bu sayede pilavımız çok daha lezzetli olacak. O yüzden bulguru da ilave ettikten sonra birkaç dakika güzelce kavurun. Sebzelerle beraber bulguru da güzelce kavurdum. Hemen pilavımın suyunu da içine ilave edeceğim. Burada dört su bardağı su var. iki su bardağı tavuk suyu, iki su bardağı da normal sıcak su ilave ediyorum. Elinizde tavuk suyu yoksa sadece sıcak su ilave ederek de pilavınızı pişirebilirsiniz. Daha lezzetli olması açısından iki su bardağı da tavuk suyu kullanmak istedim. Ve son olarak sebzeli bulgur pilavımı güzelce karıştırıyorum. Bulgur pilavının içine koyduğum su kaynayıncaya kadar yüksek ateşte kaynamaya başladıktan sonra da tencerenin altını kısık ateşe alarak pilavımı güzelce pişireceğim. Hemen tencerenin kapağını kapatıyorum ve bu şekilde suyu kaynayıncaya kadar yüksek ateşte pişmeye bırakıyorum. İçindeki su kaynamaya başladı. Hemen ocağı kısık ateşe alarak suyunu tamamen çekinceye kadar bu şekilde kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Pilavın suyunu güzelce çekmiş. Tencerenin altını kapatıyorum artık. Ve üzerine de bir havlu kağıt kapatıp bu şekilde on dakika pilavımı demlenmeye bırakıyorum.
Pilavımı yaklaşık on dakika kadar güzelce dinlendirdim. Hemen kıvamında sizlere şöyle göstermek istiyorum. Pilavımız tam kıvamında, bol sebzeli, gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Umarım sizler de bu lezzetli ve güzel tarifi dener ve beğenirsiniz. Ve yapımı da oldukça pratik ve güzel oluyor. Yapacak olanlara da şimdiden afiyet şifa olsun inşallah. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.